Bütün takipçi dostlarıma eki, mendi, hey, esenlikler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün on Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar, çarşamba günü sizler için iyi bir fırsattır diyorum ve videoma geçiyorum. Ne olacak bu Netanyahu'nun hali, ne olacak bu İsrail'in hali? Görüyorsunuz, oraya buraya saldırıyor. Gerçekten birçok analizin söylediği gibi üçüncü Dünya Savaşı çıkarmaya çalışıyor bu Netanyahu denilen mahlukat. Bizim ülkemizde ise birçok muhalefeti, ana muhalefet başta olmak üzere muhtemelen küreselciler yön veriyor, etki yapıyorlar, etki ediyorlar. Çünkü görüyoruz gerçekten muhalefet halktan kopmuş bir şekilde, Türkiye'nin gündeminden kopmuş, hatta ve hatta dünyanın gündeminden kopmuş bir şekildeler. Aralarında güç mücadelesi, kavgası veriyorlar. Gerçekten bunlar mı bizi, ülkemizi yönetecekti? Yanlışlıkla iyi ki bunlar seçilmemiş. İyi ki bunlara biz, halkımız, belediyelerde bir şans vermişler. Kendilerini ispatlama şansı vermişler ki gördük ülkeyi ne hale getirebileceklerini. Elbette şimdiki iktidarı da övmüyorum o yüzden. İktidarın iyi yaptığı şeyler var, iyi yapmadığı şeyler de çok arkadaşlar. Ama muhalefet gerçekten yerlerde sürünüyor. Dış politikaları yok, iç politikaları yok ama içlerinde kavga çok. O kadar çok ki artık sıkılmaya başladık bu gündemlerinden onların, birbirlerinin o pastayı paylaşma kavgasından sıkılmaya başladık. Ağızlarını açtıklarında politikayla ilgili gerçekten kendilerini rezil ediyorlar. Açmayın ağzınızı. Bakın Mansur Yavaş muhtemelen çok büyük gaflar yapacağını bildiği için hiç sesini çıkarmıyor ki benim ben de on, onun da diğerlerinden farklı olduğunu düşünmüyorum. Sadece ağzını açmıyor, hata yapmıyor. Eurobasket'te Yunanistan ile oynayacağız yarın. Basketbol antrenörümüz, milli takım antrenörümüz Litvanya'nın başkenti Riga'ya uçak şirketlerinin ek seferler düzenlemesini istemiş. Gerçekten madalyayı istiyorlar ve seyirci desteğine ihtiyaçları var. Seyirci desteksiz oynadılar. yedi maçın yedisini de kazandılar. Şimdi de madalyayı garanti altına almak istiyorlar. Yunanistan maçı çok zorlu geçeceğini düşünmekteyim. Hem komşu olmamızdan dolayı hem aramızdaki sorunlardan dolayı her iki takım da elinden geleni yapacak. Hatta oyun dışı hareketler bile beklenebilir bu oyundan. O yüzden en küçük desteğe dahi milli takımımızın ihtiyacı olduğunu ben düşünüyorum. Havayolu şirketleri bunu umarım dikkate alırlar. Yerel yöneticilerimiz kendi derdine düştü dedim bir önceki konuda, o konuyla ilgili. Sığınaklar yapılıyor. Ülkemizde yapılacak bir şeyin hazırlığı var. Muhtemelen en kötüsüne hazırlanıyoruz. Ama dediğim gibi daha önce şimdiye kadar çok geç kalmışız. Hep pastayı pay etmenin mücadelesinden dolayı halka hizmet etmeyi unutmuş birçok iktidar, ya para yok demiş ya bir şey demiş ama hiçbiri küçük de olsa az da olsa bir şeyler sanki yapmamışlar. Yerel yönetimlere çok iş düşüyor. Yerel yönetimler afette, yangında, binaların ruhsatını verirken sprinklerler, yani halkın güvenliğiyle ilgili, tedbirle ilgili bazı şeyleri göz ardı etmişler. Sebebi nedir bilmiyorum. Yönetmelikler de olabilir, başka nedenler de olabilir ama yerel yönetimler sınıfta kaldı, sınıfta kaldı. Biri iyi, biri kötü de demiyorum. Hepsi sınıfta kaldı. Büyük pastanın peşindeler. Basamak olarak kullanıyorlar yerel yönetimleri. Görüyoruz birçok belediye başkanı ülkemizin genel siyaset gündemine ve onunla ilgili konulara değiniyorlar, demeçler veriyorlar. Senin gündemin yerel yönetim, yerel politikalar, senin gündemin genel politikalarda ne işin var? Madem çok istiyorsun git milletvekili ol. Niye milletvekili olmadın, belediye başkanı oldun? Gözleri hepsinin yükseklerde, hepsinin ama hepsinin arkadaşlar. Şu parti bu parti yok. Partiler, kurumlar suçlanamaz. O partideki kişiler, üyeler, yönetimdekiler suçlanır. Partiler ne yapabilir ki? Sadece bir kurumdur. Gerçekten Türkiye'ye İsrail gel gel yapıyor. Üçüncü Dünya Savaşı çıkarmaya çalışıyorlar. Umarım İsrail'in bu Ziyonistlerin oyununa gelmeyiz. Yoksa hedeflerimizden saparız. Gerçekten saparız. Zayıflarız. Kazansak bile savaşı zayıflarız. Çok büyük yaralar alırız. Ben öyle düşünüyorum en azından. Umarım bizim nesil, birçok nesil, benim küçüğüm, büyüğüm, birçok nesil olmaz denilen şeyleri yaşadı. Olmaz denilen olayları gördük. on bir Eylül saldırısı dediler, tiyatro çıktı. Afganistan'a, Irak'a Libya'ya, Suriye'ye, Ukrayna'ya, Afrika'ya müdahale ettiler. Korona diye bir şey çıkardılar. Onun da içinin boş olduğu çıktı. Bizlere aşı diyerekten kanımıza neler enjekte ettiler. Hala onlar dahi belli değil. Evlere kapattılar bizleri, maske taktırdılar. Adeta kedinin fareyle oynadığı gibi bizlerle oynadılar ve oynamaya devam ediyorlar. Hele sosyal medya büyük güç kazandı, ulus devletleri dahi takmıyor. Nepal'de interneti kesti hükümet, bakın isyan çıkardı. Sosyal medya artık o C E O'lar sahipleri dünyayı yönetmeye adaylar. Bunların tedbiri alınması gerekiyor. Ulus devlet olayı bitirildi mi? Hem ulus devlet demişken bugün elbette bazı şeyleri ben yeni duyuyorum. O benim eksikliğim. Hükümet veya yönetim kimse artık Türk Kızılay'ı sodaların üstünden ya da kurumun Türk ismini çıkarmış. Ben bunu şimdiye kadar fark etmemiştim. Bugün yeni duydum. Bu Türklükten istenilen nedir? Türklük size batıyor mu? Bunun sebepleri nedir? Sebeplerini bilen arkadaşlar açıklasın. İnternette açık, e, araştırmadım. O yüzden birebir sizlere bunu soruyorum. Gerçekten araştırmadım. Gerçekten hiçbir haberim de yok. Sadece haberim olan Türk T C yazısının belediyelerden kaldırılmak istenmesiydi. Onu biliyorum ama Türk Kızılay'ı Türksüz kalmış, öksüz kalmış. Bunu bugün ilk defa duyuyorum ve protesto ediyorum. Videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomda görüşelim. Kanalıma abone olan arkadaşlara çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Abone olacak arkadaşlara da abone olduktan sonra teşekkür ederim. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.